Herkese merhabalar. Haftalık burç yorumlarımızla sizlerleyiz. Sevgili teraziler, gökyüzü bu hafta iş ve eğitim hayatınızla ilgili konularda başkalarının etkisi ve yönlendirmesi altında kalmadan kendi tercihlerinizi belirlemeniz gerektiği vurgusunu yapmakta. Başkalarının doğruları sizin yanlışlarınız ve kayıplarınız olsun istemiyorsanız gideceğiniz yolu iş ve eğitim hayatınızda netleştirmeli, sorumluluk almaktan, mücadele etmekten kaçınmadan ilerlemelisiniz. Unutmamalısınız ki gökyüzü uzun bir süre sonra yeniden yapılanmanız ve kendi mücadelenizle kazanmanız için sizleri desteklemekte. Bu hafta dikkat etmeniz gereken en önemli konu hukuki konular olmalı. Özellikle resmi daireler, ilişkilerinizle ilgili sorunlar varsa bu anlamda yapabileceklerinizin olumlu sonuçlar vereceğini bilmeli ve kendi işinizin takipçisi olmayı seçmelisiniz. Özel yaşamınızda ise kuşku ve kaygıları ilişkinizin üzerinizden çekmenin zamanı geldi de geçiyor bile. İlişkinizi çıkmaza sokmamak adına sağduyulu davranmalı ve baskın davranışlardan uzaklaşmalısınız. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Twitter, Instagram ve YouTube kanalımdan astroloji ile ilgili merak ettiklerinizi takip edebilir. Günlük, haftalık, aylık burç yorumlarınızı Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre değerlendirerek astrolojiden daha fazla faydalanabilirsiniz.